Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte müze gibi bir yere geldik. Oradan böyle alışveriş falan yapacağız. Evet. Yanımızda para var ama cebimizde. Aa bakın. Dur bana çık bir. <laughs> Çok komik. Evet. Tamam şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bakacağız bakalım burada neler var. Neler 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 var. Tamam işte o zaman ilk olarak buraya geçelim. Kanka çok güzel. <laughs> Ama gözümü biraz sıktı sanki ya. Aa, ağzımdaki şnorkeli kullanmam ki ben. Ben zaten suda gözlerimi açabiliyorum. Burada neler varmış? Burada köpek maması var. Ama bunun karnı tok şu an. Lazım da değil. Aa bu çok güzel. Bir oda dekoru. Ama almayalım. Bizim oda dekorumuz var. Evet. Burada alınabilecek bir şey var mı acaba? Aa. Burada birkaç tane mayolar var. Ay bu mayo bana çok yakışır. Yeşil de sana çok yakışır ama. Bunları alalım mı? Olur olur alalım. Bunları bir tut sen. Şunu açalım. Çok güzel yüzükler var. Hanımefendi lütfen onları ellemeyin. Bakacaktık da. Tamam beni çağırabilirsiniz. Bunlar ikisi doğal taş. İkisi de doğal taştan yapılmış yüzükler ve özel bir kamera tarihler öncesinden kalma. Tamam işim olmaz zaten. Siz de sinir ettiniz beni. Burada bir tane gözlük varmış. Ama bana yakışmadı. Neyse bunları alacağız biz sadece zaten. Tamam. Bunları paket yaptıralım be. Tamam. Kaç lira eder? 200 lira. 200 lira mı? Evet. Ama neden bu kadar pahalı? Tanesi 100 lira işte. Ay bir de soruyor musun? Ya siz ne biçim şey yapıyorsunuz ya? Ben buraya gelmek için kaç lira verdim biliyor musunuz siz? Ay, hanımefendi tamam. Bir şey demedim. İyi paramı veriyorum gidiyorum hemen. Al bakalım. Kendini üstüne böyle güzel şeyler alırsın. Arkadaşlar ben normalde böyle biri değilim. Kanka fark ettim zaten. Of ben kenara geçip oturacağım biraz. Of. Aa bir şeyler satıyorlar. Dondurma alayım mı? Al. Ben şunu kenara koyayım. Bana sen de kenara otur. Merhaba. Dondurmalar kaç lira acaba? Tanesi 5 lira. Tamam. Sen neyle istiyorsun? Çilekli olan. Tamam ben de çilekli alayım 2 tane. Buyurun para. Kanka bunu yiyelim güzel güzel. Çok güzel oldu. Evet evet. Arkadaşlar bir kenarda bir yer daha vardı. Oraya gideceğiz şimdi.
Arkadaşlar burada bir tane oturma yeri var. İşte başka bir şey yapmayacağız. Şimdi bir yere daha gidelim mi? Kanka ben çok yoruldum. Arkadaşlar zaten artık eve döneceğiz. O yüzden eşyalarımızı toplayıp geri gitmemiz lazım. Hoşçakalın, görüşürüz. Bu da böyle bir müze gezintisi gibi bir şeydi ama ben gerçekten çok gıcık oldum. <laughs> Kadın sana sataştı yani kanka. Baya baya sataştı hem de. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın.